Bir varmış bir yokmuş. Büyük bir çiftlikte bir ördek yavrusu dünyaya gelmiş. Diğer ördekler bu yavruyu çok farklı bulmuşlar. O diğer ördek yavrularına hiç benzemiyormuş. Tüyleri sarı değil, griymiş. Hem çok büyük hem de garip görünüyormuş. Diğer ördekler ona çirkin diye takılmışlar ve hiç sevmedikleri bir kuzu gibi davranmışlar. Çirkin ördek yavrusu her gün üzülerek annesinin etrafında dolanmış. Ama annesi ona hep sevgiyle bakıp "Sen benim en güzel yavrumsun" demiş. Yine de diğer ördek yavruları ona çok kötü davranmış. Bir gün ördek yavrusu sinirlenip çiftlikten kaçmaya karar vermiş. "Beni kimse sevmez, belki başka bir yerde daha iyi olabilirim" demiş. Ördek yavrusu uzun bir yolculuğa çıkmış. Ormanda, tarlalarda, göletlerde dolaşmış. Ama hiç kimse ona iyi davranmamış. Küçük kuşlar, tavuklar ve diğer hayvanlar onu görüp hep dalga geçmişler. Ördek yavrusu yalnız kalmış ve bir gün çok yorgun düşerek bir göletin kenarına oturmuş. Bir sabah güzel bir kuş onu fark etmiş. Kuş, ördek yavrusunun tüylerine bakınca ona yaklaşmış. "Neden bu kadar üzgünsün?" demiş. Çirkin ördek yavrusu yaşadığı zorlukları anlatmış. Kuş, "Sen aslında hiç de çirkin değilsin. Bir gün tüylerin çok güzel olacak" demiş. Ördek yavrusu bu sözleri duyunca biraz mutlu olmuş ama yine de şüpheleri varmış. "Gerçekten mi?" diye sormuş. Bir gün yaz sonu yaklaşırken ördek yavrusu gölette yüzmek için suya girmiş. Birden suyun içindeki yansımasına bakmış ve çok şaşırmış. Tüyleri artık çok güzel, beyaz ve pırıl pırıl olmuş. "Bu nasıl olabilir?" diye düşünmüş. Hemen çevresindeki diğer kuşları fark etmiş. Onlar da ona bakıp hayranlıkla "Ne kadar güzel bir kuşsun" demişler. Çirkin ördek yavrusu artık gerçekten çok güzel bir kuş olmuş. Kendi görüntüsünü görünce çok mutlu olmuş ve diğer kuşlar onu sevinçle kabul etmiş. O an ördek yavrusu anlamış ki aslında hiç de çirkin değilmiş. Gerçek güzellik içten gelirmiş. Bir süre sonra ördek yavrusu bir grup başka kuşla birlikte göç etmiş. Uçarken etrafındaki manzara çok güzeldi. O artık bir kuş gibi uçuyor ve ne kadar mutlu olduğunu hissediyormuş. Artık yalnız hissetmiyor, başkalarıyla birlikteydi. Bir gün bir göletin kenarına gelip konmuşlar. Çirkin ördek yavrusu göletteki yansımasına tekrar bakmış ve bu defa bir ördek değil, kocaman ve güzel bir kuş olduğunu fark etmiş. Artık çok mutluymuş. Anlamış ki zamanla herkes değişir ve bazen dış görünüşümüz kim olduğumuzu anlatmaz.
Önemli olan içindeki güzellikleri keşfetmekmiş. Ve o günden sonra ördek yavrusu hiç yalnız kalmamış. Diğer kuşlar onun güzelliğini görmüş ve onu sevmişler. O artık sadece dış görünüşüyle değil, kalbiyle de sevilmiş. Sonunda ördek yavrusu hayatında mutlu bir yer bulmuş ve kendi yerini keşfetmiş. Her şeyin zamanla, doğru zamanda yerine oturduğunu anlamış ve bu yüzden çok mutluymuş.